Evet, bu yapılarda, binalarda yapılan yanlış. Şimdi temel buradan başlıyor. Drenajın olduğu yer burası. Drenaj kupkuru. Herhangi bir işlevi yok. Aşağı yukarıda 40 santim yukarıda. Temelden 40 santim yukarıda. Ve buradaki bütün villalarda bu şekilde. Drenaj hemen 30 santim, 40 santim, bazen 20 santim derinlikte. Hiçbir fonksiyonu yok. Sadece insanın içini rahatlatmak amacıyla yapılmış bir drenaj. Yani drenaj var mı? Var. Görüyorsunuz su aşağıda depolama yapmış. Temelin altı tamamen su içerisinde. Ve herhangi bir yere tahliye olmamış. Tonlarca su. Aşağı yukarı 3 gündür su atıyoruz. Ama hiçbir 3 gündür su atıyoruz. Hiçbir eksilme yok. Bayağı su depolamış. Görmüş olduğunuz gibi her yerden su geliyor. Şu kısımlardan, şuradan bayağı bir su geliyor. Yani sadece bu villalara has değil, bu birçok yerde bu şekilde yapılıyor. Temelden aşağıda olması lazım ki bu drenajın suyu temele değmeden tahliye etsin. Ama bu şekilde yapıldığı takdirde hiçbir fonksiyonu, anlamı yok. Kalmıyor yani. Görmüş olduğunuz gibi burası drenajın böyle boydan boya gidiş hattı.